Bin üç yüz yetmiş beş yıldır başkansın Hikmet abi. Cilalı Taş Devri'nden bu zamana kadar başkanlık yaptın. Bakın siz, siz başkan olduğunuzda anlatıyorum, anlatıyorum. Hedef almıyorum. Siz ilk, baş, ilk, başkan, ilk başkan olduğunuzda bu dünyada Sovyetler Birliği diye bir ülke vardı. Letonya yoktu, Estonya yoktu, Ukrayna yoktu. Müsaade buyurun, bitireyim ya. Tamam, saldırmazsa cevabını verin.
Başkanım lütfen sizden rica ediyorum. Olabilir bakın. Bakın. Sayın Başkanımız söylerse Halef, Halef selefsiniz lütfen.
Türkiye'de cep telefonu icat edilmemişti. Türk lirasında altı sıfır vardı.
Başkanım.
altı sıfır vardı Türk lirasında.
Bakın başkanım lütfen.
Hikmet abi, Bülent Ersoy erkekti ya sen olduğunda. Yani o zamandan bu zamana dünya değişti, ülke değişti, para birimi değişti, ülkeler değişti, cinsiyet değişti, bir sen değişmedin abi.
Arkadaşlar, Barkın Başkanım sözünüzü kesmek zorundayım ben. Başkanım, başkanım lütfen. Barkın Başkanım lütfen. Arkadaşlar bu şekilde devam ederse sözü kesmek zorundayım. Lütfen. Barkın Başkanım lütfen. Hikmet Başkanım bizim büyüğümüz.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey ifade edeceğim. Bakın, bu kadın, Özlem Çerçioğlu'na dönelim. Belediye işçilerine mobbing uygularken hiç gıkın çıktı mı abi? Hamile kalmayın diye fetva verdi. Hiç gıkın çıktı mı Osman abi? O zaman değiştireyim, Hikmet abi yapalım. Osman abi. Osman abi. Peki bu döndü himaye. Adını döndü himaye koymuştum ben. Benim Kuşadası Belediye Başkanımın seçimlere beş dakika kala bütün billboardlardan afişlerini söktürdü. Gıkın çıktı mı Hikmet abi? Peki sezonun ortasında Kuşadası'nın nüfusu bir milyon lirayken.
Barkın Başkanım, Barkın Başkanım faaliyet raporu konuş ya. Ya sen burada Sayın Başkanım lütfen arkadaşlar.
Tamam.
Lütfen Barkın Başkanım lütfen ben burada sözünüzü kesmek zorundayım. Buna müsaade edemem. Faaliyet raporu eleştirisi yapalım. İnsanları hedef göstererek bir eleştiri olmuyor. Temiz bir dil kullanarak bu işi yapalım.